on üç Eylül. Gece karanlığından yararlanan Yunan ordusu, on iki on üç Eylül gecesi Sakarya köprülerini ve çekilen kuvvetleri koruyan yedinci Tümen hariç bütün kolordularını nehrin batısına geçirmeye muvaffak olmuştu. Mürettep Kolordu Komutanı yaptığı keşiflerden sonra saat dokuzda cephe komutanı İsmet Paşa'ya Sakarya doğusunda düşman kalmadığını bildirir. Düşman yirmi iki gün geceli gündüzlü bir ölüm kalım savaşının yaşandığı bu topraklardan kaçarak uzaklaşmaya başlamıştır.
Genelkurmay Başkanı akşam saat ikide sabahtan itibaren bütün birliklerin takip harekatına başlayacağını bildirmiştir. Sabahleyin takip harekatı başlamış, bazı aksaklıkları gören cephe komutanı sekiz buçuk gibi hiçbir birliğin tertiplenme ve yeniden teşkilatlanmayla uğraşmayarak hızla takip harekatına geçmesi emrini vermiştir. Fakat yapılan çok sayıda taarruz ve girişime rağmen Türk birlikleri Sakarya Nehri'ni geçememiştir. Böylece Yunan kuvvetleri Sakarya'nın batısında, Türk kuvvetleri Sakarya'nın doğusunda kalmıştır. Bu taarruzların Sakarya'nın geçilememesinin temel sebebi Yunanlılar çekilirken bütün köprüleri yok etmeleri, imha etmeleridir. Öte yandan Türk ordusu yirmi iki gün aralıksız devam eden muharebelerde çok büyük zayiatlar vermiş, yıpranmış ve yorulmuştur. Özellikle subay zayiatı çok büyük olmuştur orantısal olarak sayıya göre. Bu durum muhtemelen e, emir komutada da bazı sıkıntılar yaratmıştır.
Genel Sakarya Meydan Muharebesi'nin tamamlandığı bir gün, temasın kesildiği bir gün. Aslında genel olarak bakıldığında e, muharebeler devam ediyor ama harekat açısından baktığımızda savunma harekatı tamamlanmıştır. Dolayısıyla bu yirmi iki günlük süreç içerisinde Yunan ordusunun taarruz gücü kırılmış ve dolayısıyla Sakarya'nın batısına çekilen Yunan ordusunun artık muharebe gücü kalmamıştır. on üç Eylül itibariyle Başkomutanlık bu genel durum hakkında yapmış olduğu harekat değerlendirmesi sonucunda yayınlamış olduğu emirle birliklerin yeniden tertiplenmesini, toparlanmasını ve teşkilatlanmasını istemiştir. Bu kapsamda Grup Komutanlıkları Teşkilatı, Kolordu Komutanlığı Teşkilatı'na geçilmiştir. Bu doğrultuda birinci Kolordu Komutanlığı, ikinci Kolordu, üçüncü Kolordu, dördüncü Kolordu Komutanlığı ve beşinci Kolordu Süvari Birliklerinden oluşmak üzere teşkil edilmiştir. Bu kolordu komutanlıklarına ise daha önce grup komutanlığı yapmış olan komutanlar bu görevi üstlenmişlerdir. Başkomutanlık yayınlamış olduğu bu teşkilatlanma emrinden sonra harekatın ileri harekat boyutunu da tekrar belirtmiş. Özellikle kuzey ve güney cephe hatlarından Yunan ordusunun takip emri verilmiştir. Bu kapsamda kuzey bölümünde mürettep tümen tarafından teşkil edilen yeni birliklerle Sivrihisar genel istikametinde bir ileri harekat başlatılmış. Bu harekatın başlangıç safhasında Beylikköprü bölgesinde Yunanlılar tarafından esir alınan dört yüze yakın Türk eri de kurtarılmıştır.
Bu muharebenin sadece askeri açıdan değil, siyasi açıdan da yeni kurulmakta olan devlet için büyük sonuçlar olmuştur. Çünkü bu muharebeyle Yunanlıların Türk ordusunu yenemeyeceği, Sevr Antlaşması'nı zorla kabul ettiremeyeceği artık ortaya çıkmıştır. Bunun sonucunda İtilaf devletlerinin Yunanistan'a olan desteği azalmaya başlamıştır. Öte yandan Türkiye, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetiyle ilişkilerini bir süredir geliştirmeye başlamış olan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, yani Rusya, e, Kafkas Cumhuriyetleri ile beraber on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de Kars Antlaşması'nı imzalamıştır. Böylece Doğu cephesinde herhangi bir tehdit kalmamıştır. Daha sonra uzun süredir Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetiyle görüşmeler yapan Fransızlar da yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de Ankara Antlaşması'nı imzalamıştır. Böylece Türk ordusu bu cephelerden çekeceği birlikleri batıya kaydırma imkanı kazanmıştır. Artık ülkede işgalci konumunda sadece Yunan ordusu bulunmaktadır. Bu sebeple e, artık bütün güç e, Yunan ordusunun karşısında toplanmaya başlamıştır. Artık tek hedef Yunan ordusunun Anadolu'dan atılmasıdır.
Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın Türk bitti demeden bitmez dediği yerdir Sakarya. Özgürlük ve bağımsızlık savaşına sıfırdan başlayan bir milletin varını yoğunu ortaya koyarak çok büyük fedakarlıklarla meydana getirdiği ordusuyla düşmanı alt ederek milli mücadelenin ve Türk tarihinin akış ve talihini değiştirdiği yerdir Sakarya.
beş bin yedi yüz on üç şehit verdiğimiz, on sekiz bin dört yüz seksen askerimizin ise yaralandığı, yaralıların yaşamak değil, vatan uğrunda ölerek şehit olma yarışına girdiği, savaşta ölen Türk komutanların çokluğundan dolayı Subay Muharebesi diye anılan, Başkumandan Mustafa Kemal Paşa'nın tarihi harpte misli belki olmayan diye ifade ettiği yerdir Sakarya.